Değerli filo müşterimiz, dökme yakıt tabir edilen tankerle fabrikanıza alınan yakıtlar, ulusal taşıt tanıma sistemine dahil midir? Bu sorunun cevabını U T T S birimleriyle görüşerek siz filo müşterilerimizin bilgisine sunuyoruz. U T T S ile yaptığımız görüşmelerde dökme yakıt tabir edilen, fabrikalarda ve fabrika içlerindeki iş makinalarında kullanılan, anlaşmalı olduğunuz benzin istasyonundan tankerle temin ettiğiniz bu yakıtlarla ilgili U T T S mevzuatında bir uygulama söz konusu değildir. Bu alınan yakıt bir plakaya alınmadığından, U T T S sistemi dışında bir konudur. Alınan dökme yakıtın faturasının üzerinde ne yazması gerektiği, faturada bir limit olup olmadığı ve nasıl giderleştirilebileceği konusunda ilgili vergi dairenizle görüşülmesi gerektiği ifade edilmiştir. Konuyu filo müşterilerimizin bilgisine sunarız. Güvenli sürüşler dileriz.